Merhaba, ben Emre. Eşimin 2008 yılında sırtında çıkan lekeler üzerine özel ve devlet üniversiteleri, devlet hastaneleri dahil 4 tane hastaneye gidilmesine rağmen ve biyopsi dahil tetkikler yapılmasına rağmen bir türlü teşhis konulamadı. 2017 senesinde Tıp Fakültesi Dermatoloji bölümüne gittiğimiz zaman romatizmadan şüphelendi ve romatolojiye sevk edildik. Orada skleroderma teşhisi konuldu. Yani tam 9 sene sonra skleroderma teşhisi konulmuş olabildi. Hastalar için erken teşhis ve doğru tedavi yöntemi çok önemli. Özellikle bu tür rahatsızlıklarda. Sklerodermanın deride morfea, deride sertleşme, Raynaud sendromu gibi çok belirgin belirtileri var. Dolayısıyla doktorlarımızın, sağlık personellerinin bu konuda daha bilinçlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ben Tülay Karakaş, 2000 yılından bu yana skleroderma hastasıyım. Skleroderma, tanı ve tedavi aşamasında multidisipliner yaklaşım gerektiren nadir bir hastalıktır. Tanı alındıktan sonra hastaların durumuna göre kardiyoloji, dermatoloji, nefroloji, fizik tedavi ve göğüs hastalıkları uzmanına gözükmektedir. Kişilerde diş sağlığı ve göz sağlığı da bozulmaktadır. Ayrıca skleroderma kalıcı hasarlar bıraktığı için psikolojik olarak da tedaviye ihtiyacımız olmaktadır.
Merhaba, ben Eylem. 2018 yılından beri skleroderma hastasıyım. Bu hastalığın neden olduğu interstisyel akciğer hastalıkları, pulmoner hipertansiyon, reflü, böbrek yetmezliği, artrit gibi hastalıklar skleroderma hastalarının günlük ve sosyal yaşamlarını etkiliyor. Akciğer tutulumu örneğinde görülen öksürük, nefes darlığı, yorgunluk ve halsizlik, kişisel gereksinimlerimden banyo yapmak, giyinmek, yeme ve içme gibi günlük aktivitelerimi kısıtlıyor. Ancak ilaç tedavisi ve fizyoterapi desteğiyle şikayetlerimi azalttım.
Merhabalar, ben Sibel Ercan. Soğukta el ve ayak parmaklarımda soluk maviden kırmızıya doğru renk değişimleri nedeniyle sklerodermaya bağlı 1998 yılında Raynaud tanısı aldım. Bu zorlu süreçte el ve ayak parmaklarımda lezyonlar ve doku kayıpları gelişti. His kayıp ve ayak parmağımda gelişen kangren amputasyonla sonuçlandı. Raynaud ataklarında gelişen lezyon ve yaraların tedavisi pansumanları konusunda birçok sorunlarla karşılaşabildiğimiz için yara bakımı, tedavisi ve pansuman konusunda biz hastaların eğitim almaları son derece önemlidir.
Merhaba, Esra Günkent, Devlet Opera ve Balesi sanatçısı. 8 yıl öncesi tüm bedenimi kullandığım bu zor meslekte el ve ayaklarımın hissizleşip beyazdan mora dönüşmesiyle tanıştım Raynaud sendromuyla. Ciddiye almadım, mesleki deformasyon sandım. Morarmalar 4 yıl içerisinde ağrılı yara ülserlerine dönüştü. Bale dansçısı olarak mesleğimi bırakmak zorunda kaldım. Artık dans edemiyorum. Fakat birbirinden güzel bale öğrencilerim var. Skleroderma, biliyorum ki bundan sonraki hayatı birlikte sabırla, umutla paylaşacağız.
Merhaba, ben Gülten, 59 yaşındayım. Skleroderma nedeniyle el parmak eklemlerimde meydana gelen eğilmeler ve esneklik kaybı yüzünden ellerimi kullanmakta güçlükler yaşıyorum. Sabahları yüzümü yıkamak, bozuk para alıp vermek bile işkence olabiliyor bizim için. Hastalığımızın karakteristik özelliklerinden olan vücuttaki aşırı kolajen üretimi nedeniyle eklemler dolduğu için fizik tedavi görmeme rağmen parmaklarımdaki eğiklikler düzelmedi. Ama aldığım ve halen almakta olduğum ilaç tedavisi hastalığın ilerlemesini durdurdu.
Merhaba, ben Neslihan. Anneme 4 yıl önce skleroderma tanısı kondu. Annemin hastalığından dolayı yapmakta zorlandığı alışveriş poşetlerini taşımak, ellerinin girmediği yerleri temizlemek veya oralardan bir şeyler çıkarmak gibi işleri babamla beraber yapıyor ve hayatımızın eski akışının devam etmesi için uğraşıyoruz. Hastalık bireysel gibi görünse de ailenin diğer üyelerinin fiziksel ve duygusal olarak bundan etkilenmemesi mümkün değil. Hastalıkla ailece mücadele ediyoruz.
Merhaba, ben Merve. Skleroderma hastaları olarak toplumda zaman zaman ayrımcılığa maruz kalabiliyoruz. Hastalığımızı ve fiziksel görünüşümüzde meydana gelen değişiklikleri çoğu insan bilmiyor ve anlamıyor. Benim de yüzümde ciddi değişiklikler meydana geldi. Örneğin girdiğim bir sınavdaki görevli kimlikteki fotoğrafla beni benzetemediği için beni farklı biri sandı. Ve tutanak tutmak istedi. Hastalığımla ilgili yaptığım açıklamalara da inanmadığı için tutanak tutuldu. Günlük hayatta bunun gibi birçok zorlukla karşılaşabiliyoruz maalesef.
Merhaba, ben Olcay. Skleroderma hastasıyım. Size kendimden değil, genç arkadaşım Nurhayat'tan bahsetmek istiyorum. Nurhayat 27 yaşında ve 5 yıldır skleroderma hastası. Onu hastalığımız hakkında bir video çekmeye ikna edemedim maalesef. Çünkü özellikle yüzünde ve ellerinde meydana gelen değişiklikler nedeniyle insanların onu yadırgadığına inanıyor. Hastalıktan sonra hayatının alt üst olduğunu, çalıştığı iş yerinden ayrılmak zorunda kaldığını, tüm arkadaş çevresinin ve sosyal hayatının değiştiğini, değişmek zorunda kaldığını iletmemi istedi sizlere ve sözlerini şöyle tamamladı. Ablacığım, aynaya baktığımda gördüğüm kişiye hala alışamıyorum.
Merhaba, ben Ayça. 7 yaşında ve 5 yıldır skleroderma hastası olan bir kızım var. İlk olarak 2 yaşında belirtileri görüldü ama tanı alması 1 yıl 3 ay sürdü. Teşhisi konulup skleroderma hastası olduğunu öğrendiğimde ise dünya başıma yıkıldı. Daha hastalığın adını bile söyleyemezken onunla yaşamayı, onu kabullenmeyi, kesin bir tedavisi olmadığı halde umutla yaşamayı öğrenmek zorunda kaldım. Nadir bir çocuğa sahip olmak hem sabır hem de mücadele isteyen zorlu bir yoldan geçmek demekti. Çünkü yetişkinlerde bile çok nadir görülürken benim çocuğum daha 2 yaşındaydı. Ona hastalığını hissettirmemeye çalışmak, elleriyle ya da hastalığıyla ilgili çevredeki insanlar sorular sorduğunda ona belli etmeden cevap vermek en ağır tecrübeydi. Ama en ağırı da ellerim neden böyle, ne zaman iyileşeceğim ya da ben neden diğer çocuklar gibi değilim diye sorduğunda ona her şeyin daha iyi olacağını söylemek oldu.
Merhaba, 7 yaşındayım, 5 yıldır skleroderma hastasıyım. Hastalığım yüzünden devamlı hastanelere kontrole gidiyorum. Çoğunlukla hastanede yatmam gerekiyor. Bu yüzden okula gidemiyorum. Ellerimdeki değişiklikler nedeniyle okulda ödev yaparken ya da yazı yazarken arkadaşlarımdan geri kalıyorum. Ve onlar ellerimin neden böyle olduğunu sorduğunda çok üzülüyorum. Bu yüzden arkadaşlarım beni dışlıyor. Arkadaşlarımla devamlı oynayamıyorum. Çünkü aldığım ilaçlar yüzünden hastalanma riskim fazla. Hastaneye gitmek değil, okuluma gitmek ve arkadaşlarımla istediğim kadar oynamak istiyorum.
Ben Pulmoner Hipertansiyon ve Skleroderma Hasta Derneği Başkanı Kamil Hamidullah. Bazı nadir hastalıklarda organ nakli tek çözüm olabiliyor. Tıpkı skleroderma hastalığında gerekli olabilen akciğer ve böbrek nakli gibi. Ülkemizde her yıl 2000 çocuk, toplam 30 bin kişi organ bekleme listelerine ekleniyor. Ve binlercesi organ beklerken hayatlarını kaybediyor.
Nadiriz ve içinizdeyiz.
Nefes aldıkça umut var.
Skleroderma gülüşümü çalma.
Organlarımızı bağışlayalım. Organlarımız toprak değil, can olsun.
Yaralı yüreğim, akmıyor kanım. Neşter vurma doktor, yanıyor canım. Merhem sür acısız, geçsin şu günüm. Yaşamak isterim, yaşamak duyun. Hiç hesapta yokken kesilir elim. Acılar yük olur, bükülür belim. İlaçtan dökülür bir bir saç telim. Yaşamak isterim, yaşamak duyun. İlaçtan dökülür bir bir saç telim. Yaşamak isterim, yaşamak duyun. Çocuğum isterim sokakta koşmak. Büyürsem el ele yarla dolaşmak. Yaşlanırsam eğer kızla dalaşmak. Yaşamak isterim, Yaşamak duyun. Gençlik yaşamadım, kimse tınlamaz. Günümü yitirdim, kimse anlamaz. Anlatsam derdimi kimse dinlemez. Yaşamak isterim, yaşamak duyun. Anlatsam derdimi kimse dinlemez. Yaşamak isterim, yaşamak duyun. Pulmoner tansiyon nefesi açmaz. Sklerodermalı kuş olup uçmaz. İsteyerek kimse hastalık seçmez. Yaşamak isterim, yaşamak.